Yangın var! Nerede? Han arkasında! Haydi aslan yiğitler! Ya Allah! Ya Allah! Bismillah! Haydi aslanlarım! Hey! Tulumbacılar geliyor! Hey! Hey! Haydi omuzdaşlar! Ayak değiştirelim. Ahenk olsun. Hey! Karada kaçar! Canını hiçe sayan! Tulumbacılar geliyor. Hey! Haydi aslanlarım! Haydi aslanlarım! Hey! Tulumbacılar geliyor. Hey! Haydi aslanlarım! Hey!
İyi hadi devam et, devam et. Tarihi de, tarihi de belli, belgeli yani. Burada bu belgeyi bulan Mehmet Kütükçü tarihçimiz var bizim. Sağ olsun o bulmuş. Ee, bin sekiz yüz elli dokuzda bu olmasa da buna benzer bir tulumba bize hediye edilmiş. Bu hediye, hediye edilince tabii de ne oluyor? İtfaiye teşkilatı kurulmuş oluyor. Onun için aslında belediyenin kuruluş tarihi bin sekiz yüz yetmiş ama biz kaç sene oluyor? Biraz daha geri gittik. bin sekiz yüz elli dokuzda itfaiye teşkilatı kurulmuş. Ve o ikinci bir gösterimiz bizim. İnşallah bundan sonra devam eder daha bir e, sağlam bir şekilde.
Vatandaşlar.
Ramazan'da dedik yaşatalım bunu. Daha önce de yapmıştık. Bu kadar bekledim de bayağı yukarıdan ayrılamadık. Biz zaten tarihi bir şehirde yaşıyoruz. Ee, Osmanlı kentinde. Ee, Türkiye'de hemen hemen, yani Türkiye değil, dünyada da böyle şehir kapsamını korumaya alınan benim bildiğim kadarı yok. Böyle bir ilçede görev almak hepimiz için de onur ve gurur verir tabii. Hepimiz yedi yirmi dört düşünüyoruz yani. Arkadaşlar yani hepimiz burun çocuğu zaten. Allah korusun bir şey olduğunda siz bizi yangına giderken göreceksiniz yani. İhbarlar doğru verilirse, zamanla verilirse Allah izniyle hiç e, telaş etmesinler. Ekibimiz de güçlü, hepsi eğitimli. Herhangi bir sıkıntı yok yani. Yeter ki zamanında ve e, doğru ihbar verilsin yani.